İzin vermiyor arkadaşlar, kendisi çıkarmak istiyor. Teşekkür ederim. Annesine kıyamadı.
Değil mi annem?
Evet. Evet, çünkü arkadaşlar bunu işte çok kullandıysanız bak bu kitaptan alın. Yani kullanmayın.
<laughs> Bu kitaptan alın diyor size çocuklar.
Bunu da
Hadi gösterelim başka neler varmış, arkadaşlar merak ediyordur.
bunu doktor amca çalar.
Hayır, doktor değil, polislerin değil bu anneciğim. Doktorların burada bak iğnesi vardı. Bak. Gördün mü?
Bunu bu yapar.
Aşçının kepçesi var. Bahçıvanın sulaması için suluğu var.
Bunu öğretmen çevirir.
Evet, öğretmen onları derste kullanır. Bunun adı ne? Dünya.
Dünya, evet.
Ressam da boya yapar. Bak, bir sürü rengarenk boyaları var.
Bunu sular. Bu sular.
Evet, bahçıvan.
Her tarafı sular. Bu.
Bakalım. Bunu sen bitirmişsin bu kitabı. Şuradan başlayalım. Bak burayı yapmamışsın. Yapalım mı burayı? Evet. Arkadan başlamış çocuklar. Buraları yapmamış. En son sayfayı yapmış Tuhan Yaz. Hadi bakalım. Ne diyor? Yapıştır, çiz ve boya.
Evet.
Otobüsün yolcuları eksik. Şimdi biz bunları bulacağız.
Bu da yakı boyayacağız. Burada çıkar.
Kaçıncı sayfadaymış?
Burayı bulduk arkadaşlar.
Evet çocuklar. Bulduk. Onu değil, bu yolcuları yapıştıracağız. Anneciğim, onun değil bu. Bunu koyalım yerine. Bu başka bir sayfanın. Biz şu anda bu yolcuları çıkartacağız.
Aa, çıkıyor, çıkıyor.
Hadi çıkar bakalım sen. Önce hangisinden başlayalım? Ya şundadır ya bunda yapalım. Bu çıktı.
Hayır var.
Hadi çıkar bunu.
Koyayım.
Çıksana ya. Çıkmıyor ya. Evet, çıktı.
Var.
Hadi aç birinci sayfayı, sen yapıştıracaksın. Tamam. Otobüsümüzü açalım. Çuf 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 otobüsümüz.
Bunları ben yaptım.
Bunları yaptık. En sayfayı açacağız. Sence bu çocuk nereye otursun? Ön koltuğa mı? Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı? Evet. Tuhan Yaz buraya oturmasını istedi çocuklar. Bakın. Sırada diğer yolcularımız var. Diğer yolcularımızı da çıkaralım.
Ha. Bu da ya bunlar da Meyve ağacının kılıcında bu.
Bu mu çıktı?
Bu evet.
Hadi bakalım çıkaralım. Çıktı. Hadi bakalım Yağız'cığım. Onu hangi koltuğa oturtalım? İkinci.
İkinci.
Vay. Vaz mı geçtin? O zaman 1, 2, 3, 4. koltukta. Diğer yolcular.
Da bu.
İki tane de kızımız kaldı. Sırada bu kızımız var. Dur aşkım ben çıkarayım.
Tamam.
Çıkartamam. Aferin. Bu kızımız nereye otursun? 1'e mi 2'ye mi?
Evet.
İkinci koltuğa da kızımız otursun. Çok güzel oldu. Birazcık taştı koltuktan ama olsun. Al bakalım sonuncu kızımızı. Sonuncu kızımız neredesin? Sonuncu kızımız da burada. Bak. Hadi bakalım. Duhan Yağız bana izin vermiyor arkadaşlar. Kendisi çıkarmak istiyor.
Ah.
Teşekkür ederim. Annesine kıyamadı. Al aşkım sen yapıştır tamam. Canım benim. Hadi aç bakalım aşkım.
Bilmiyorum.
Ve şoför koltuğunun arkası da bu prensese kaldı. Yolcularımız hazır. Ne eksik arabanın gitmesi için? Tekerleri eksik. Tekerleri de biz çizeceğiz. Bak burada siyahla boyayalım diyor. Hadi bakalım al. Sen güzel bir teker. Bak burada örneği var. Bunun gibi böyle bir teker çizmeye çalışacaksın.
Tamam.
Yuvarlak, daire. Evet, daire yaptık.
Şimdi bu kaldı arkadaşlar.
Arabamız gidecek şimdi.
Öde evet.
Çak. Harikasın.
Yolcularmış bitti arkadaşlar.
Evet, yolcularımız bitti. Videoyu ne yapmayı unutmasınlar?
Videoyu kapatmayı unutma. Görüşürüz. Videoyu kapatıyoruz.